Sen hangi ayda olduğumu bilmediğim günlerden biriydin. Hangi saat durdurabilirdi kalbimi veya hangi rüzgar getirirdi seni bana? Yalnızlıkla kavga edip avazım çıktığı kadar bağırsam, sensizliği bir dost bilip yanıma alsam ya da nefesimin bittiği yerde adını ansam, gelir miydin bana? Yine güler miydin eskisi gibi? Bakar mıydın suratıma? Öyle çaresiz, öyle masum. Aslında seni herkese anlatmak zor. Utanıyor insan seni anlatmaya. Nasıl anlatabilirsin ki çekip giden birini korkmadan, utanmadan, ağlamadan? Böyle bir hayatta yaşamak nedir? Böyle bir acıda kıvranmak nedir? Bilmeden olmuyor işte. Mutlu ol. Çünkü ben senin yokluğunla mutlu oldum. Senin nefes alışınla mutlu oldum. Kendine iyi bak. Kendine iyi bak. Ben mutluyum çünkü kendine iyi bak.
İnsan bazı şeyleri kaybedince adam oluyormuş. Bazı şeyler kayıp gittiğinde, eşi ne olursa olsun büyüyormuş. Ben de gülüşümü, gülüşümde sakladığım o sıcaklığı kaybettim. Belki de bu yüzden sabrettim. Kaybettiklerimi geri almak için, yitirdiklerimi geri kazanmak için. İşte diyorum ya sevgilim, bu şiirin gülüşü diye. Bu şiirin gülüşü diye. Bir mum alevinde külsüz, dumansız yaktım her şeyi. Her şeyi yaktım. Hiç acımadan, gözümü kırpmadan yaktım. Sonra düşündüm. Sadece bir şeyi, bir de kendimi. Şimdi gel gör halimi. Elimde bir kağıt, bir kalem. Savaşıyorum satır aralarında. Savaşıyorum kimsesiz kaldım bu sokaklarda. Savaşıyorum. Kalbim sıkışıyor, nefesim kesiliyor.
Bazen aklımı kaçıracak gibi oluyorum. Bazen delirecek gibi oluyorum. O kadar çok yoruldum ki, o kadar çok bunaldım ki. Her şeyin yalan, her şeyin sahte olmasından yoruldum, yoruldum. Ve şimdi elimdeki kalemimle son veriyorum. Son veriyorum. Neye mi? Yaşanmamışlıklara, yaşanmamışlıklara.